Sayın delegeler, konuşmacıları tabii ki alkışlarma hakkınız var ama uzatma hakkınız yok. Sayın Koç konuşmasına başlayabilir. Buyurun Sayın Ali Koç.
Teşekkür ederim. Kongre Başkanlığı, Sayın Başkanım, eski yönetici arkadaşlarım, Fenerbahçe Yönetim Kurulu, hepinizi kongre üyeleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepimiz gerginiz. Bugünleri de gördük, güzel günleri de gördük ama hepimiz aynı gemideyiz. Aynı hedef, aynı başarı için uğraşıyoruz. Tabii ki zaman zaman görüş ayrılıkları olabilir ama bunu da çağın gereklerine uyarak saygı ve sevgi çerçevesinde yapmamız bize yakışandır. Bu vesileyle kongremizin hepimiz için hayırlı uğurlu olmasını ve camiamıza yakışan bir şekilde gerçekleşmesini gönülden dilerim. Şimdi bana söz hakkı verdiğiniz için de teşekkür ederim. Bu kadar çabuk geleceğini beklemiyordum, son olacağını düşünüyordum. Birkaç konuya açıklık getirmek istiyorum. Geçen cumartesiden beri Başkanım Sayın Aziz Yıldırım'la istişare halindeydik. Bana olan güveni ve beni yönetim kuruluna davet etmesinde tekrar teşekkür ediyorum. O zamandan bu zamana birkaç görüşmemiz oldu. İçten ve samimi bir şekilde hem bugünümüzü hem de yarınımızı konuştuk, değerlendirdik. Daveti yerine getiremedim. Çok arzu etmeme rağmen özel durumdan dolayı davetimi yerine getiremedim. Ama bununla beraber her zaman içerideyken de dışarıdayken de hep destek, tam destek ruhuyla da kulübümüzün müsaade ettiği kadar elimden geleni yapmaya çalıştım. Geldiğimiz bu noktada başkanımızın en azından dava sonuçlanana kadar ve inşallah lehimize sonuçlanana kadar camiamızın başında olmasını tamamen katılıyorum ve düşüncenin de bu yönde olduğunu söylemekte hiç de çekinmiyorum. Zira ben 3 Temmuz sürecinin dibinden yaşamış bir insan olarak hep beraber kenetlenerek üstümüze düşeni hepimiz, herkes, gerek münferit taraftar olsun, gerek yöneticisi olsun, gerek basın olsun, gerek camianın ileri gelen herkes çorbada tuzum olsun misali, en muhalifler bile kenetlendik, omuz omuza verdik ve bu durumda neler yapacağımızı da gösterdik. Ama bu kenetlenmenin de daha sıkı olması, daha kuvvetli olması bugünden önemli. Zira dava henüz bitmedi. Bu davanın lehimize sonuçlanması her şampiyonluktan, her sportif başarından çok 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 daha önemlidir. Tertemiz bir Fenerbahçe'mize sürülen leke, bize reva görülen muamele ve Aziz Başkan'ın daha birinci günden itibaren söylediği bunun bir şike davası olmadığı, bunun bambaşka bir şey olduğunu da ne yazık ki yaşayarak gördük ve ne dediyse o gün bugün de gerçekleşti. Ama hiç önemli değil, önemli olan bizim bu konudaki bize sürülen lekeden temizlenmemizdir. Onun için hep beraber bu dava sonuçlanana kadar omuz omuza vermeliyiz. Bununla beraber içinde bulunduğumuz durumun da birçoğumuz tarafından memnuniyet verici olmadığı, tabii sportif başarılar gelir gider ama artık bu çağda rekabet çok daha çetin, çok daha zor bir hale gelmiş vaziyette. Rakiplerimiz güçleniyor, sıkıntılarını aşıyor, Beşiktaş'ın yeni stadı geliyor mesela. Dolayısıyla bizler de bugünden ileriye dönük olarak geleceğimizi kurgulamamız, geleceğin tohumlarını atmamız lazım. Bu vesileyle ben de küçüklükten beri hayal ettiğim başkanlık hedefi, başkanlık adayı olma konusunu da artık bugün olmasa da yarın elimizi taşın altına koymanın zamanı geldiğine, zamanın geldiğini başkanımızla beraber de istişare ettik. Dolayısıyla o zaman ne zaman olur bilemiyorum ama o zaman gelene kadar da bugünden planlama, programlama ve geleceğe yönelik de tohumlarını başkanımızın da inşallah desteğiyle, yönlendirmesiyle ve muhteşem tecrübesiyle bizlere ışık tutacağını, bizlerin önünü açacağını da gönülden inanıyorum. Keşke Ali Koç Başkan Fenerbahçe şampiyon diyecek kadar kolay olsa, tabii ki böyle değil. Kimsenin elinde sihirli bir değnek yok. Ben bir fiil 6 sene yönetimde çalışırken ne kadar zor olduğunu yaşayarak gördüm. Ama bununla beraber bu camia kenetlendiği zaman, potansiyeline kavuştuğu zaman neler yapabileceğini yurt içinde de yurt dışında da bir kez daha göstermesinin zamanı geldiğini düşünüyorum. O yüzden lütfen, tabii ki farklı düşünceler olacak. Taraftar konusu herkesi üzen bir konu.
Madalyon iki yönü var, iki tarafı var. Her şeyin bir açıklaması var ama buradaki önemli olan nihai hedef ve hepimiz aynı gemideyiz, aynı teknedeyiz ve Fenerbahçe'mizin gerek saha içi gerek saha dışındaki başarıları için omuz omuza vermeye devam etmeniz gerektiğini düşünüyorum. İnşallah daha sağlıklı, daha demokratik ortamda herkes görüşlerini belirtmeye devam eder. Sadece kongre zamanında değil, kongre dışındaki zamanlarda da taraftar olsun, kongre üyesi olsun, bu camianın daha iyi olması, daha başarılı olması, potansiyeline daha da kuvvetli bir şekilde yaklaşabilmesi için aynı 3 Temmuz'da olduğumuz gibi hepimizin yine çorbada tuzu olabilir. Bu ortamda sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Kongremizin Fenerbahçe camiası için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ve inşallah çok kısa zamanda hep beraber daha güzel günleri göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Ali Koç'a teşekkür ediyorum. Sayın Genel Kurul üyeleri, konuşma sırası
Röportajımıza kaldığımız yerden devam.